Hikaye bu ya, Tanrı Zeus bir gün gökyüzünde toplantı yapmaya karar verir. Gökyüzündeki halkıyla. Tanrılar, tanrıçalar, periler, melekler ve de elfler. Onları bir araya toplar ve der ki ben yeni bir varlık yaratmaya karar verdim. Adına da insan dedim. İnsan sizlerden çok farklı olacak. Kendisi karar verebilecek çünkü özgür iradesi olacak. Seçmeye bilecek, ona göre kendi kaderini belirleyecek. Ayrıca insanın yaşaması için de bir yer belirledim. Oraya da dünya adını verdim. Ama dünyada yaşamak o kadar kolay olmayacak. Oradaki oyun çok çetin geçecek. Evet, dünya çok güzel olacak ama bir o kadar da kaos, savaş, açlık, hastalıklar olacak. Fakat insan bununla baş etmesini becerebilecek. Şaşırmış ahali, ne gerek vardı böyle bir şey diye. Bazıları sinirlenmiş, melekler üzülmüş, periler kızmış, elfler pek bir şeyi hissetmemiş. Tanrılar ve tanrıçalar merak etmiş. Acaba niye Zeus böyle bir şey yapıyor derken işte o gün gelmiş ve Zeus insanı yaratmış. Tanrı Zeus tekrar konuşmaya başlamış gök gürültüsünü andıran sesiyle. İçinizden hanginiz kendi ruhunuzla bu beden içerisinde dünya gezegeninde yaşamak ister? Herkes birbirine bakmış meraklı gözlerle ve şunu sormuşlar, bunun bir ödülü var mı? Evet demiş Tanrı Zeus, bunun bir ödülü var. Ödül, sonsuz yaşamında öğrendiği deneyimler insanı tanrısal yapacak. Kulağa çok hoş gelmiş tanrısal güçlere sahip olmak ve pek çoğu gökyüzünden dünya gezegenine inerek insan bedeninde yaşamaya karar vermişler. Fakat Zeus iki şeyi söylemeyi unutmuş. Birincisi, tekrar bunun geri dönüşü yokmuş. Gezegende kalmak zorundasın. Yani dünyada ne olursa olsun. İkincisi ise insan bedeni acılara duyarlı, duygulara duyarlı bir bedenmiş. Yani her şeyi hissedeceksin. Antakya TV'den herkese merhaba, ben Yasemin Mıstıkoğlu. Tıpkı hikayede söylendiği gibi gerçekten dünyada çetin bir oyun devam ediyor. İnsanoğlu sonsuz olabilir. Eğer yaşanabilir bir dünya bulursa, bizler şu anda yaşayanlar geleceğe, gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakabilirsek insanoğlu yaşamaya devam edecek elbette. Biz Antakya TV olarak iklim haberlerine bu yılda devam edeceğiz. Sürdürülebilir bir dünya için neler yapılması gerektiği konusunda iklim bilimciler onlarca şey söylüyor. Biz de bunları size aktarmaya çalışacağız. Ve bugün diyoruz, bugün bir başlangıç olsun. Herkes için, bizi dinleyenler için, bizler bireyler olarak neler yapabiliriz? Bunu bir düşünelim. Düşünürken, sizler düşünürken bizler de size yardımcı olmak adına bazı ipuçları vereceğiz. Bu ipuçlarından Size uyan, sizin kafanıza yatan, olabilecek olanları sizler de uygulamaya çalışırsanız hepimiz dünya için bir şeyler yapmış oluruz. Ne için? Elbette geleceğimiz için, elbette çocuklarımız için. Geçtiğimiz yıl yani 2011 yılında başladığımız iklim haberlerinde iklim krizinin nedenlerine değindik. Değinmeye de devam edeceğiz. Alınacak önlemleri, çözümleri konuşmaya çalıştık. Bunları da anlatmaya devam edeceğiz. Bu yıl hepimiz için bir milat olsun. Hepimiz bu konuda bir şeyler yapmaya çalışalım. Bireysel olarak bir şeyler yapmaya çalışalım ki karar alıcıları, kural koyucuları etkileyebilelim. 2021 yılında yani geçtiğimiz yıl bu programlara başladıktan sonra benim de alışkanlıklarımda bazı değişiklikler oldu. Onları size aktarmak istiyorum ki belki bir feyz olur, belki ben de bunu yapabilirim diyebilirsiniz. Örneğin iklim krizini önlemenin yollarından bir tanesinin her zaman altı çizildiği gibi hayvansal gıdaların daha az tüketilmesi olduğu söyleniyor iklim bilimciler tarafından. İşte ben o nedenle et tüketimimi çok azalttım. Haftada bir belki et yiyorum. Balık hiç yemiyorum. Vejetaryen değilim ama iklim krizi için, doğa için böyle bir karar verdim. Zaten bu yaşa kadar yediğim balık yeterli diye düşündüm kendi adıma. Araba kullanmayı çok azalttım. Zaten Antakya'da yaşıyoruz. Her yere yürüyerek ulaşmak çok kolay. Toplu taşımlar zaten var. Mümkün olduğunca yürüyerek gitmeye çalışıyorum. Evdeki eşyalar, fazla eşyaları ikinci el gerçekten satmaya başladım. İkinci el uygulamalar var internet sitesinden. Bunları siz de telefonlarınıza indirebilirsiniz ve çok da keyifli bir iş. Sizin kullanmadığınız bir eşyayı başka birisinin ihtiyacı olan başka birisine ulaştırmak ve bundan da bir gelir elde etmek gerçekten çok anlamlı bir iş. Ben bir de şöyle bir şey yaptım kendimce. Buradan elde ettiğim ufak tefek geliri bir kız çocuğunun okuması için kullanıyorum. Onun hesabına direkt gönderiyorum. Plastik şişelerden tamamen kurtuldum. Şöyle yaptım onu da. Evdeki arıtma sistemini zaten kullanıyordum ama değişik bir arıtma sistemi ile karşılaştım araştırmalar yaparken. Hani bu evlerimizde damacanaları koyuyoruz da sebil şeklinde sıcak su, soğuk su geliyor ya, işte onu, o sebili direkt çeşmeye bağlamışlar yeni sistemde. Bunu kullanmaya başladım. İnanın maliyeti çok yüksek değil. Eve aldığınız suyla karşılaştırdığınızda hemen hemen başa baş geliyor. Ve en önemlisi mutfakta kullandığım şu plastik süngerlerden tamamen vazgeçtim. Uzun çarşıda satılan kabak liflerini alıyorum. Sizlere de öneriyorum. Bir de karbon ayak izimi her yaptığım işte hesaplamaya çalışıyorum.
Neydi karbon ayak izi? Kullandığım bir şeyin üretiminden bana gelene kadarki sürecinde neler yapılmış, yani hangi maddeler kullanılmış, nasıl bir süreçten geçmiş, tüm bunları hesaplayarak tüketimimi yapmaya çalışıyorum. O yüzden sizlere de rica ediyorum, diyorum ki öncelikle çevremize şöyle bir bakalım, sonra şehrimize bakalım, sonra dünyaya dikkatle bakalım. Bize neler sunuyor, onları şöyle bir gözden geçirelim. Tükettiklerimize bir bakalım, neler tüketiyoruz. Bir şey almadan önce iki kez düşünelim, hatta üç kez düşünelim. Buna gerçekten ihtiyacım var mı, yoksa bunu sadece istiyor muyum? Ve aklımızdan hiç çıkarmayacağımız bir şey, yerel tüketelim ve az tüketelim. İşte bugünü de başlangıç olarak kabul edebilirsiniz arzu ederseniz. Birkaç kolaylık sunmaya çalışacağız. Bunları yaptığımız zaman dünyaya nasıl katkı sağlayacağımız gerçekten minicik minicik şeyler sanki bir işe yaramaz gibi gözüküyor ama bunları topluca düşündüğümüz zaman dünyaya ve bizden sonraki gelecek nesle gerçekten katkısı olacak. O yüzden ben bunlara şimdi teker teker size aktarmaya çalışacağım. Önce sürdürülebilirlik neydi? Onu bir hatırlatmak istiyorum. Sürdürülebilirlik benim şu anda kullandığım kaynakların hepsini tüketmeden bir sonraki nesle aktarmak. Çünkü dünya kaynakları gerçekten kısıtlı. Dünya kaynakları şu anda 3,5 milyar insanı doyuracak yeterlilikteyken dünya nüfusu 7,5 milyar. Dolayısıyla zaten şu günkü nüfusa bile yeterli değil. O yüzden gerçekten minimum tüketmemiz gerekiyor. Bir hocamızın söylediği gibi asgari ücretle yaşamak gibi bir şey iklim krizinin önlenmesine deki atacağımız adımlar asgari ücretle yaşamak gibi bir şey. Dolayısıyla az tüketmek ve az harcamak gerekiyor ama bunu toplumun her kesimi yapması gerekiyor. Bunu toplumun gelir düzeyi düşük olduğu için değil, gelir düzeyi yüksek olan insanlar da bunu yapması gerekiyor. Tüketimi azaltmamız gerekiyor dedim. Tüketimciliğin en önemli etkisi ekolojik tahribat ve çevresel sorunlara yol açıyor. O yüzden tüketmeden önce onarmak, yenilemek, yenileyemiyorsak değiştirmemiz gerekiyor. Tüketim sadece ekolojik tahribat ve çevresel sorunlara etki etmiyor. Tüketim aynı zamanda insan sağlığını da etkiliyor. Yani aldığımız bir şey bizi ne kadar mutlu ediyor, ne kadar süre mutlu ediyor, alışveriş bizi ne kadar mutlu ediyor. Bunları da bir düşünürsek belki tüketim miktarımızda azalma sağlayabiliriz. Günlük hayatımızdan Yapacağımız birkaç ufak değişiklikle biz bu dünyaya katkı sağlayabiliriz. Örneğin çay ve kahve tüketimi hepimizin yaptığı bir şey. İşte çay hiç eksik olmuyor masamızdan, evimizden. Kahve keza öyle. Gerçi kahvenin bu kadar pahalı olması biraz tüketimi azaltmış olabilir ama belki de çaya yöneldik. Şunu söylemek istiyorum. Çay tüketirken de klasik yöntemlerle çay demlemeyi deneyelim. Yani poşet çay yerine nasıl annelerimiz işte çaydanlığa koyarlardı suyu, çayı o şekilde demlerlerdi. Öncelikle bunu böyle yapmaya çalışalım. Onu öyle yapmıyorsak, poşet çay kullanıyorsak kullandığımız bu poşet çayları daha sonra kullanabiliriz. Bu da doğaya bir dönüş olacaktır. Küçük bir not hemen vereyim. Bir yıl içerisinde kullanılan poşet çaylar için harcanan kağıdın dünyayı 4 kez çevrelediğini unutmayalım. Bu küçük not arkasından diyorum ki gün içerisinde kullandığımız poşet çaylar, işte bitki çaylar, onları kullandıktan sonra lütfen kurutalım. Kuruttuktan sonra çiçek ekerken organik gübre olarak kullanabiliriz. Bitkilerin diplerine koyabiliriz, ek besin olabilir ya da buzdolabının bir köşesine koyarak dolap kokusunun önüne geçebilirsiniz. Hepimizin evlerinde kullandığı, özellikle çocuklarımızın oyuncaklarında kullandığımız piller hepimizin evinde mevcut. Bununla ilgili de söyleyeceğim şunlar var. Bir pil doğada 300 yılda çözülebiliyor. İşte o yüzden öncelikle biz şarj edilebilir pilleri tercih etmeliyiz. Şarj cihazları var, şarj edilen piller var. Bittikçe o cihaza takıyoruz, dolduruyoruz ve tekrar kullanıyoruz. Böyle bir pil kullanma şansımız yoksa kullandığımız pilleri lütfen dönüşüm kutularına atalım ki doğayı kirletmesin. Çünkü su ve toprak ile temasa geçtiği zaman piller çok ciddi tehditler oluşturuyor. Plastikler de doğada çözülmeleri 1000 yıla kadar sürüyor. Ve bu atıkların %50'den fazlası bir defa kullanılıp geri dönüşümleri sağlanmadan doğrudan çöpe ve doğaya atılıyor. İşte bir düşünelim. Plastik su şişeleri, işte plastik tabak, çanaklar, bardaklar, özellikle işte misafir geldiğinde pikniklerde kullanılan, bize kolay olsun diye kullandığımız, kullanıp attığımız o plastik bardaklar. Bunun yerine plastik şişeler yerine mesela cam veya paslanmaz çelik mataralar kullanabiliriz. Plastik pipetlerden vazgeçebiliriz. Onların yerine plastik pipetlerin yerine bambudan veya camdan kullanılan pipetleri kullanabiliriz. Yani sanki o daha maliyetli gibi gözüküyor. Evet, fakat plastikleri alıp kullanıp attığımız zaman zaten direkt çöpe giden bir paramız var. Ama evde sürekli kullanılabilen bir plastik yerine kullanılan bir cam veya bambu pipet olursa hiç olmazsa kırılana kadar, bozulana kadar kullanabiliriz. Her evde kullanılan temizlik malzemelerine değinmek istiyorum.
Kimyasal temizlik malzemeleri. Hepimiz evimizde kullanıyoruz. Ben de kullanıyorum. Ve temizlik malzemelerini kullandıktan sonra o kanalizasyona akıp giden su toprakla birleştiğinde, su kaynaklarıyla birleştiğinde gerçekten ciddi sıkıntılar var. Bu kimyasal temizlik maddeleri yerine evde yapabileceğimiz temizlik maddeleri var. Bunların internette tarifleri var. Limon, sirke, karbonat gibi doğal temizlik ürünlerini kullanabiliriz. Gerçekten çok zor yapımı. Ben yapamıyorum mesela ama bunu uygulayabilen, yapmak isteyen bu yolu deneyebilir. Çünkü birçok yöntem, yol göstermeye çalışıyoruz. İçlerinden biri, ikisi mutlaka hepsinin bize uyması, hepsini yapıyor olmamız gerçekten zor. Bu biraz hayalcilik olur ama mümkün olduğunca yapmaya çalışacağız. İşte geçen sene şunları yapmıştım. Bu sene belki ben de bu temizlik malzemelerini yapmaya becerebileceğim. Cep telefonlarımızı şarj ederken uçak modunda şarj edersek hem zamandan tasarruf edebiliyoruz hem enerjiden tasarruf ediyoruz. Bu da küçük bir not. Evlerimizde lavaboya döktüğümüz kullanılmış yağlar. Bunlar da 1 milyon litre içme suyunu kirletiyor 1 litresi. Dolayısıyla temiz bir gelecek için yağlarımızı bir kapta biriktirmek, daha sonra bunu imha etmek hepimizin aslında yapabileceği kolay bir yol. Her ay adresimize gelen faturalar, bunu da değinmek istiyorum. Hepimizin posta kutusuna, işte evine bırakılan faturalar var. Faturaların bir yılda en az 2 kilo kağıt atık oluşturduğunu size söylemek istiyorum. Dolayısıyla bu faturaların internetten ödeyerek kağıt israfının önüne geçebilirsiniz. Evlerimizde, iş yerlerimizde zaman zaman ve dışarıda kullanılan karton bardaklar. Bunlar da zaten içerisine konulan bu sıcak içecekler sebebiyle insan sağlığına zararını tartışmak zaten boşuna. Ama bir de bunun çıkardığı atıklar var ki işte bu tek kullanımlık bardaklar ciddi bir atık oluşturuyor. Bunu da hayatımızdan çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Çocuklarımızı eğitmemiz çok önemli. Çocuklar okula giderken işte yanlarında su götürüyorlar, bazen bir yiyecek götürüyorlar, defter kalem tabii ki kullanıyorlar. Çocuklara geri dönüşümü anlatalım muhakkak. Pet şişe almak yerine onlara termos veya matara kullandıralım. Yemekleri gönderdiğimiz yanlarındaki o beslenme çantalarına koyduğumuz kapları plastik kaplar yerine metal kaplar tercih edelim. Cam kap belki çocuk için zor olabilir ama metal kaplar kullanabiliriz. Defter ve kalemlerini de çevre dostu ürünlerden seçebiliriz diye düşünüyorum. Evimize beyaz eşya alırken enerji sınıfı etiketlerine dikkat edebiliriz. %50'ye varan enerji tasarrufu sağlayabiliriz böylece.
Mutfaklarda, özellikle mutfaklarda kullandığımız kağıt havlular. Bunların çok fazla kullanılması doğaya ve dünyamıza zarar vermektedir. Bunu zaten biliyoruz. O yüzden kağıt havlu yerine tekrar tekrar kullanabileceğimiz mutfak bezlerini tercih edebiliriz. Ben öyle yapıyorum. Çaydanlık ya da ısıtıcı ile su ısıtırken yalnızca ihtiyacımız kadar su ısıtırsak ortalama %15 oranında su tasarrufu sağlayabiliriz. Aynı zamanda enerji tasarrufu da sağlayabiliriz. Bunlar size bugünlük aktaracağımız birkaç öneri. İçlerinden birkaçı muhakkak size uyacaktır. Denemeye çalışın. İlk zamanlarda evet zor oluyor fakat bir süre sonra bunu benimsiyoruz. Dünyamız için, dünyanın sürdürülebilir olması için alışkanlıklarımızı değiştirmemiz gerekiyor. Her zaman söylediğim gibi bizler çocuklarımıza bağ, bahçe, toprak, işte arazi, çiftlik, ev, araba bırakmak zorunda değiliz. Ama yaşanabilir bir dünya bırakmak zorundayız. Bu haftalık da bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.